Selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte harika bir PUBG Mobile'in yeni bölümüyle karşınızdayım.
Qachon
Umarım hali keyfiniz yerindedir. Gününüz çok iyi olur. Evet dostlar, bugün Bootcamp'e güzel bir iniş gerçekleştirdik.
Hayır ben. Hayır ben, hayır ben, hayır ben, ben.
Aynen. Onunu.
Aynan.
Hayır ben ne yaptın hayır ben.
What are you doing? Ne yaptım la ben öyle? Hadi canım ya. Ananı.
Abilash.
Bak burada birisi var. Biz şurada pusalım.
Miş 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 miş.
Abi çok boş mermi harcadım ya valla. Bak sağ alt bir yerlerden. Şimdi kamp atladık ya payını almarken. Bak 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 bak. Bak gördün mü? <laughs> En son ben gideceğim. İki kişi var. Hassiktir. Konuşmaya çalışalım. Bak ucuyla tarıyor. Arkadaşımız var, konuşamam.
İkileşmeke.
Bak. Bunun tam arka kısımlarında. Oha. Bizimki vardı bunu.
Güzel.
Aytdi yomon.
Selamun aleyküm.
Uş. Va alaykum assalom.
Bak. Oğlum çok korkuyorum. Bootcamp atlayanlar nasıl savaşıyor hala anlamış değilim ya. Selamun aleyküm. Sesim geliyor mu? Ananı. Benim ses duyurmadan yapmam lazım. Bir dakika. Ha. Ay en azından. Bak. Bak. Şu an buralarda birisi yok. Ananı satayım. Aga bota bak ya. Ha. Bak bak nasıl gidiyor.
Kaşmerin to. Aha. Ben de seni bir dakika. Geber. Hiç. Hiç. Allah Allah. Bas be moruk. Bas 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 bas. Belki onda a. Abi benim ondan bir şey almam lazım bu arada. Ananı satayım, çok pis vuruyorlar. Hadi canım. Allah Allah. Aynen. Ya hayır, yapma be. Yapma hadi ya. Ya hayır. Öldüm mü? Gittim vallahi gittim. Bak bak. Onu satayım. Oy. Şunu basalım. Lan.